Hepinize merhaba arkadaşlar. Merhaba kardeşim. Bugün sizlerle birlikte ne oynuyoruz? Bugün PK XD'de oynayacağız. Ben hesap falan kurdum kendime. At koydum. Ev kurdum falan. Karakterimi ayarladım. Şimdi sizlerle oyun oynayacağız. Bu da bölüm olacak. Yani bölüm bölüm gelecek. Yani ama bu biraz mesela ayda bir anca gelir. Çünkü az gelecek bunun videoları. Arada videoyu keseceğim çünkü yani arada videoyu duraklatacağım çünkü 10 dakikalık ya da 7 dakikalık videolar gelmeyecek. Hep 6, 6,5 dakikalık videolar gelecek. Baya biraz kasıyor, kasıyorsa özür dilerim. İlk önce bir evimize gidelim. Dur lan, oyun kastı. Hop. Hay senin ben. Bak beni sinirlendirmiyor. Allah'ım yarabbim. Pardon arkadaşlar, biraz bağırdım. Şu an eve giriyoruz. Bu ne biçim resim lan? Gelinle damat var. Ay gelenin tipine bak. Biraz bulanık görüyor musunuz? Ay şunun tipe bak. Kaşmer suratlı. Ay şunlara bak. Neyse. Güzel bir oyuna benziyor. Aha oyuna girer girmez böyle bir ev ver. Bu ne lan? Maşallah maşallah eve bak. Abo. Abo tuvaleti bile var. Şöyle. Dur lan, tuvaletimizi yapacağız. Dur otursana oğlum. Heh. Bakmayın lan. Bakmayın bakmayın. Oh vallahi. Sizi da çekeyim. Oh. Oh. Neyse arkadaşlar. Bu oyunda hayvan falan da alabiliyoruz. Bu ne işe yarıyor lan? Arkadaşlar şu insan şey ne işe yarıyor sence? Sizce sence ne lan? Daha fazla avatarını tanıyor musun? Evde uygun arkadaşları edinin ve inanılmaz hikayeler yaratın. Lan kendimize ev arkadaşı mı yaratacağız? Oha. Oha. Lan bu ne? Neyse arkadaşlar şimdilik böyle kaydedeyim. Sonradan düzenleyeceğim karakterleri falan her şeyi. Diğer ki videoda her şey tam yerinde olacak. Şimdi bu ne boka yarıyor? Ay pardon, bu ne işe yarıyor? <laughs> Bakalım nerede bu? Cuguli. Neredesin lan? Dur Allah. Dur bir daha basalım. Olmadı Allah belası. Oyuna başlar başlamaz size 100 elmas veriyor. Evde çıkartalım. Çıkarsana kardeşim.
Hay Allah senin. Allah'ım ya Rabbim. Bu ne ya? Anam. Lan. Tamam tamam Allah'ım ya Rabbim, tamam tamam anladık. Ana ben nereye basarsam bu oraya gidiyor lan. Yeminime oraya gidiyor. Kardeş sen biraz yat. Tamam ben yatarım, sen sıkıntı etme. Lan bu konuşuyor. Tabi lan ne? Ne sandın sen? Oğlum oyun donuyor ikide bir. Bu ne lan? Dur git yat. Oh geber şimdi. Tamam hadi görüşürüz. Ben bir şeyler almaya gidiyorum. Ne alacağız ki zaten? Hay oyunun. <laughs> Sinirlendim. Neyse. Ben sinirlenince böyle oluyorum arkadaşlar. Çok sakin oluyorum. Mesela şu an sinirlendiğimde çok sakin oluyorum. Böyle sinirleniyorum ben. Buzdolabından cupcake aldık. Bu ne lan? Neyse. Bir markete girelim market. Şu yukarı sağ üstte. Lan Mobizen logosuna basmayacaksın. Geri zekalı şey. Neyse pardon arkadaşlar. <laughs> Biraz sinirlendim. Güçlü acemi seti. Bu ne lan? Hayallerindeki mihrap. Bana ne hayallerim, benim hayallerim gerçek olmuyor ki ama. Bir bakayım. Ejderha. Abo 60 elmas. Ejderha güzel gibi. Abo şu yeminime şu zırha bak lan. Oha şu yandaki kartal mı ne? Oha çok güzel lan. Görüyor musunuz arkadaşlar? Abo aşırı iyi lan. Set de çok iyi zırh. Paketler. Tam paket boş ver. Bizim paramız mı yok? Ay bizim paramız mı var? Biz fakiriz. İmparatorluk. İmparator ne lan? İmparatorluk set. Abo ay zırhı. Oha oyun zırhı alabiliyoruz ama almayacağım ya. Zaten şu oyun zırhlarının özelliği şeymiş. Yerde paten yapıyor, kayıyor. Oha lan az önce istediğim şey 50 elmas. Oha. Kurşun geçirmez kedi köpek BL00. Yaparcı falan. Wow. 130 liraya kıçım kadar robot var. <laughs> XT helikopter hafif uçak. Bu neresi hafif? Bir bak dolmalık biber gibi yeminime. Neyse arkadaşlar bu videoda çok şey yapmayacağız. Biraz kısa olacak videolar artık. Neyse şu arkadaşlar. Şu neon doğanı alacağım artık ya. Duramıyorum kendim. Vii, şunun bebekliğine bak. <laughs> Lan Kinder sürpriz yumurtasına bekliyorum. Bu ne lan? <laughs> Lan şuna bakın bu ne? Neyse. <laughs> Allah'ım ya Rabbim. Sabah sabah güldürdü. Al lan şunu. Bastım. Bakalım paramız telef olacak ama sıkıntı yok. Yoluna ışık tutar. Zaten başka ne boku yarıyor? Neyse pardon arkadaşlar. Almaya bastım ama şu an aldım mı belli değil. Ha.
Zıkkım. Heh. Zıkkımın kökü. Tamam arkadaşlar, aldık şu an bu zıkkımın kökünü. Bu neyse işte. Dur şimdi. Telefona Allah belanı versin. Pettex'te bir farklı sadık dost. Tamam amın. Tamam. Ay 500 altına sokacağım şimdi. Allah belanı. Hayvanlarım. Hay senin merhaba mesajının Allah bin belasını versin. Çıkardık bakalım nasıl bir şey. Ana. Lan bu ne, sürpriz yumurta kadar. Vii, bir şunun boyuna bak. Lan sürpriz yumurta kadar boyun var, bu ne? Vii, şunun boyuna bak. Bu ne lan? Kıçına roket takmışlar kaplumbağanın. <laughs> Tövbe estağfurullah. Bu ne lan? Abo, şunu geç geç, sıkıntı var. <laughs> Sıkıntı çok. Bu ne lan? Oğlum halay çeken sosis var. Bu ne amın? Başka ne var? Tam bu dursun, bu güzel. Yok bu. Tamam şunu da gir. Tam şu kıçına roket takılmış kaplumbağa daha iyi valla. Neyse arkadaşlar. Zaten 2 dakikaya videoyu bitireceğim. Allah belasını versin böyle oyunun be. Oyunun, oyunun, oyunun. Etrafı bir gezelim bakalım ne varmış, ne yokmuş. Milletin evi şaheser. Oğlum milletin evine bak. Vallahi milletin evine bak. Bir de bizim eve bak. Kulübe amın. Kulübe de değil. Kutu. Karton kutu. Karton kutu bile daha iyi lan. Bu ne? Oha, hayvan oğlu hayvan beni ezecekti arabayla. Kim lan o? Biri vardı arabayla beni ezecekti. Hayvan oğlu hayvan. Lan bu da seke seke geliyor. Bir şuna bakın, gelişine bak. Zıplaya zıplaya geliyor. Oğlum senin ayakların yok mu? Lan bu top ya. Lan ben hayvan alacağım yerine ben top mu aldım lan? Vallahi top aldım herhalde. <laughs> Bu ne lan? Bu ne biçim hayvan, top gibi. Herhalde ileride ayaklar çıkar. Oğlum beni takip et geri zekalı. Salak ya. Salak, yemin ediyorum geri zekalı bu hayvan ya. Bismillah. Aha robotçuk var. Selam aleyküm dayı. Aleyküm selam. Abi burası nasıl bir şehir? Ananın. Bak senin neyse. Burası bizim şaheser bir PKX'de şehrimizdir. Orasını biz de biliyoruz lan. Şehri tanıt bize. Şehri. Saç kestirebileceğiniz yerler, okul vesaire bir sürü şey bulunmaktadır. Oyunun merkezi ise o robot, büyük robotun içindedir. Oyunun merkezi şu büyük robotun içindeymiş. Tamam anladık dayı. Sıkıntı yok. Hı, bu ne?
Bu ne lan, melek mi bu ne? <laughs> Allah belasını versin. Oyuna bile melek eklemiş lan amın. Selamun aleyküm. Lan bana dön bana. Bana dön. Hay Allah belanı versin. Sizin de. Lan ne oluyor telefona? Allah neyse. Neyse arkadaşlar, bu bölüm bu kadar olsun. Telefona bir şeyler oluyor. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.